bu sözleri. Bir dua tavsiye ediyor. Sabaha çıktığı zaman, akşama erdiği zaman söylemesi gereken bir dua tavsiye ediyor. Kendi kızına, öz kızına, cennet hatunlarının efendisi olan Hazreti Fatıma'ya, Allah şefaatine nail etsin. Sorarak, sabaha çıktığın zaman ve akşama erdiğin zaman böyle biraz sonra söyleyeceğim duayı söylemekten seni ne men ediyor? Nedir o dua? Ya Hayyu ya Kayyum. Ey hay olan, kayyum olan Allah, bi rahmetike estağiz. Senin rahmetin ile senden yardım dilerim. Rahmetini öne sürerek senden yardım dilerim. Aslih li şe'ni. Benim işimi sen ıslah eyle. Küllehu. Her işimi ıslah eyle. Ve la tekilni ila nefsi tarfete aynin. Bir göz yumup açma vakti kadar bile beni kendi nefsime terk eyleme. Kendi başıma bırakma. Böyle dua etmesini Peygamber Efendimiz sevgili kızına, çok sevdiği kızına tavsiye ediyor. Şimdi mani olabilir, mutlaka yap bunu. Hiçbir şey mani olmasın da sabahleyin ve akşamleyin bu duaları yap diye tavsiye etmiş oluyor. Çok güzel. Madem ki Peygamber Efendimiz kendi kızına tavsiye eylemiş, çok güzel şey tavsiye etmiştir. O halde biz de sabah akşam bu duayı yazalım ve bu dua ile başlayalım. Bir kere duanın Arapçasını okuyayım. Yazmak isteyenler yazsınlar. Peygamber Efendimizin kızına tavsiyesi. Kıymetli bir dua. Ya Hayyu ya Kayyum. Bi rahmetike estağisu. Aslih li şe'ni küllehu. Ve la tekilni ila nefsi tarfete ayn. Bu kadar.